Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı şehirlerinde bazen kalabalık forumların hemen altında, bazen de terk edilmiş bir taş ocağının karanlık dehlizlerinde gizli bir dünya vardı. Sıradan vatandaşların bilmediği, yalnızca seçilmiş erkeklerin kapısından içeri girebildiği bir yeraltı dini. Mithras kültü. Bu kültün izlerini bugün hala taş mağaralarda, kanlı boğa sahneleriyle bezenmiş rölyeflerde ya da zamanın unutmaktan kurtaramadığı gizemli tapınaklarda buluyoruz. Mithras'ın boğayı öldürüşünü gösteren sahne bu gizemin merkezinde durur. Ama aslında o çok daha geniş bir inanç sisteminin sembolik kapısıdır. Mithras kültü Roma'nın dini çeşitliliği içinde sıradan bir tarikat değildi. Onu farklı kılan yalnızca gizli olması değil, askerler ve gladyatörler gibi savaşçıların gözünde özel bir yer edinmesiydi. Çünkü Mithras sıradan bir tanrı değil, bir kurtarıcı, bir dost, bir yol arkadaşı olarak görülüyordu. Roma'nın sert askeri düzeninde kan ve disiplinle yoğrulmuş bir topluluk için başka hiçbir inanç bu kadar çekici olmadı. İşte bu yüzden Roma'nın görkemli tapınaklarının gölgesinde daha karanlık ama daha samimi bir inanç yükseldi. Mithras'ın gizemleri. Ve bu gizemlerin kökenini anlamak için önce Mithras'ın Roma'ya nereden geldiğine bakacağız. Mithras'ın hikayesi Roma İmparatorluğu'nda başlamadı. Onun kökleri çok daha doğuda, Pers İmparatorluğu'nun dini geleneğinde aranmalıdır. İran coğrafyasında Mitra adıyla bilinen bu tanrı M.Ö. 2. binyıldan itibaren Hindistan ve İran'ın ortak mirası olan eski Aryan inançlarında yer alıyordu. Sanskritçe'de Mitra dostluk, sözleşme ve bağlılık anlamına gelir. Avesta metinlerinde ise gökyüzünün tanığı, antlaşmaların kefili ve düzenin koruyucusudur. Mitra'ya edilen yemin bozulmazdı. Çünkü Mitra sözünü çiğneyenleri hem dünyevi hem de kozmik bir cezaya uğratacak kudrete sahipti. O, adaletin ve güvenin kişileşmiş haliydi. Zerdüşti geleneğin gelişmesiyle birlikte Mitra'nın rolü de dönüştü. Aslında Avesta'da Mitra, güneşle ve ışıkla özdeşleşen bir figürdür. Onu bazen göğün en yüksek noktasında her şeyi gören bir gözetmen olarak tasvir ederler. Yeminlere sadakati, güneşin her gün doğuşu kadar kesindir. Bu özellik savaşçı toplumlarda büyük bir anlam taşırdı. Çünkü ordunun dayanışması yalnızca kılıcın gücüyle değil, verilen sözün tutulmasıyla ayakta kalırdı. Fethettiği onca toprakta yüzlerce tanrı varken Roma neden Mitra'ya ilgi duydu? Bu sorunun yanıtı imparatorluğun coğrafyasında gizlidir. Roma doğuya doğru yayıldıkça yalnızca toprakları değil, inançları da içine çekti. Özellikle Anadolu, Mezopotamya ve İran topraklarında karşılaşılan tanrılar Roma panteonuna yeni kimliklerle eklendi. Yani sadece Mitra değil. Bu süreç sinkretizm dediğimiz kültürel kaynaşmanın en güçlü örneklerinden biridir. Roma askerleri ve tüccarları doğuda Mitra'nın adını duydular. Onun adalet ve cesaretle özdeşleşen karakterini tanıdılar. Fakat Roma'ya taşınan Mitra artık eski Pers tanrısının birebir kopyası değildi. Burada yeni bir kimlik kazandı ve Mithras oldu. Roma'daki Mithras Pers Mitras'ından ayrılır. Pers Mitras'ı daha çok güneşle, ışıkla ve sözleşmenin kutsallığıyla ilgilenirken Roma Mitras'ı boğayı öldüren kahraman olarak ortaya çıkar. Onu kayadan doğan genç, dinç, savaşçı bir figür olarak görürüz. Bu dönüşümün nedeni tam olarak bilinmese de Roma toplumunun ruhuna uygun bir şekilde yeniden şekillendiği açık. Çünkü Roma özellikle askeri disiplin ve zafer ideali üzerine kuruluydu. Mithras tam da bu ihtiyacı karşılayan bir arketip haline geldi. Mitras'a en çok askerler ve gladyatörler ilgi gösterdi. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, Mithras bir kurtarıcı figür olarak görülüyordu. Gladyatör arenalarında ölümle yüzleşenler ya da sınır boylarında hayatını tehlikeye atan askerler için böyle bir tanrı büyük bir teselli kaynağıydı. İkincisi, Mithras kültü kapalı ve erkeklere özgü bir cemaatti. Roma'da diğer dinler genellikle herkesin katılımına açıktı ama Mitras'ın gizemleri yalnızca seçilmiş erkekler arasında paylaşılıyordu. Bu durum askeri toplulukların gizli kardeşlik bağlarıyla da örtüşüyordu. Üçüncüsü, Mitras'ın ritüelleri disiplin, cesaret ve sadakati öne çıkarıyordu. Roma lejyonlarının hayatında bundan daha değerli bir şey yoktu. Burada dikkat çekici bir başka nokta Roma'nın dini çoğulculuğudur. İmparatorluk döneminde şehirlerde sayısız tanrıya adanmış tapınak görmek mümkündü. Isis'ten Serapis'e, Kibele'den Sabazios'a kadar pek çok doğu tanrısı Roma'da yer buldu. Fakat bu tanrıların çoğu halka açık, gösterişli ve resmi tapınaklarda yaşatılırken Mitras'ın inancı gizlilik içinde büyüdü. Bu durum onun karakterini daha da farklı kıldı. Mithras, halkın göz önünde tapındığı bir tanrı değil, sadece seçkin erkeklerin karanlık mağaralarda andığı bir dost, bir efendi, bir kurtarıcıydı. Mitras'ın Pers'ten Roma'ya taşınışı aslında yalnızca bir dini aktarım değildi. Aynı zamanda bir kültürel yeniden doğuştu. Roma, Mitra'yı kendi ruhuna uygun hale getirdi. Boğayı öldüren, savaşçıları koruyan, yeraltı tapınaklarında gizemli bir kardeşlik yaratan bir figüre dönüştürdü. Ve böylece Mithras, imparatorluğun en gizemli ve en çekici tarikatlarından birinin başına geçmiş oldu. Mitras'ın bu yeni kimliğini en iyi anlayabileceğimiz yer onun için inşa edilen gizli mekanlardır. Roma şehirlerinin altında dar ve karanlık taş odalarda Mitras'ın gerçek yüzünü arayabiliriz. Mithras kültünün kalbine ulaşmak için Roma şehirlerinin altına iniyoruz şimdi.
Çünkü bu inanç güneşin aydınlattığı parlak meydanlarda değil, karanlık ve dar mekanlarda yaşatıldı. Mitraeum adı verilen tapınaklar sıradan halkın gözünden uzak, ya yer altında ya da mağara biçiminde inşa edildi. Bu gizlilik sadece inancın doğasıyla değil, onun cemaat yapısıyla da yakından bağlantılıydı. Çünkü Mithras kültü herkese açık değildi. Yalnız seçilmiş erkeklere ait olduğunu söylemiştik. Bir Mitraeum'a girdiğinizde ilk fark edeceğiniz şey mekanın biçimidir. Uzun ve dar bir salon sizi karşılar. Salonun iki yanında karşılıklı yerleştirilmiş taş banklar bulunur. Bu banklarda inananlar oturur, birlikte yemek yer, birlikte ayin yaparlardı. Mitraeum'un tam merkezinde ise kutsal sahne yer alırdı. Mithras'ın boğayı öldürdüğü anı gösteren bir rölyef ya da heykel. Bu tasvir, yani Tauroctony, her tapınağın ruhunu belirleyen simgeydi. Mithras boğayı öldürürken genellikle bir mağaranın içinde gösterilir. Yanında bir köpek, bir yılan ve bir akrep bulunur. Bazen de elinde meşale tutan ikiz figürler Kat ve Katopates ona eşlik ederdi. Bu imgeler kozmik düzenin ve evrensel döngülerin sembolleriydi. Tauroctony'e ayrıca değineceğiz. Mitraeum'ların bir başka özelliği de onların çoğunlukla küçük oluşudur. Çoğu zaman 50 ya da 60 kişiden fazlasını alamazlardı. Bu da kültün yapısını belirlerdi. Büyük kalabalıkların değil, küçük ve sıkı bağlı grupların diniydi Mithras. Tapınakların kapalı yapısı cemaatin kardeşlik duygusunu pekiştiriyor. Ayinler sırasında katılımcılar kendilerini dış dünyadan tamamen kopmuş hissediyorlardı. Roma'nın gürültülü sokaklarından bir adımda sessizliğe, gizliliğe ve sembollerin hakim olduğu bir dünyaya geçiliyordu yani. Bugün bu tapınakların izlerini Roma'nın birçok şehrinde görmek mümkündür. Ostia Antica'da bulunan Mitraeum, dar koridorları ve boğa sahnesiyle dikkat çeker. Dura Europos'taki Mitraeum ise benzersizdir. Çünkü duvarlarında Mithras'ın hayatını anlatan freskler hala görülebilmektedir. Bu resimlerde Mithras'ın kayadan doğuşu, güneş tanrısı Sol ile yemek yemesi ve boğayı kurban edişi betimlenmiştir. Böylece sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda görsel bir öğretim alanı işlevi de görüyordu burası. Her sembol, her rölyef katılımcıya yeni bir ders veriyor, onları sıradan bir ibadetin ötesinde bir inisiyasyon sürecine hazırlıyordu. Mitraeumların karanlık atmosferi onların işlevini de belirlemiştir. Burada yapılan ritüeller yalnızca dua etmekten ibaret değildi. Bu tapınaklarda topluluk üyeleri sembolik sınavlardan geçer, Mithras'ın yolunu adım adım ilerlerlerdi. Her ayrıntı gizemle örülüydü. Dışarıdan bakan biri için burası sadece dar bir taş oda olabilirdi. Ama içeri girenler için evrenin sırlarına açılan bir kapıydı. Mitraeumlar bize Mithras kültünün hem gizliliğini hem de örgütlü yapısını gösterir. Bu tapınaklarda yer alan semboller yalnızca bir tanrıya adanmış ibadetler değil, aynı zamanda bir kozmoloji, Bir dünya görüşü ve bir kurtuluş öğretisini barındırır. Ve bu öğretinin merkezinde her tapınağın en kutsal köşesinde Mitras'ın boğayı öldürme sahnesi yer alır. Neredeyse her Mitrayum'un merkezinde yer alan sahne, genç ve güçlü Mitras dizleriyle dev bir boğayı yere bastırmış, hançerini hayvanın boynuna ya da kürek kemiğinin altına saplamak üzeredir. Mitras'ın bakışı çoğu zaman izleyiciye değil, yukarıya doğru çevrilmiştir. Sanki bu kurban göğe, kozmik bir düzene adanıyordur. Bu sahnenin etrafında bir dizi sembol bulunur. Boğanın kanını emen bir köpek ve yılan, hayvanın cinsel organına saldıran bir akrep, elinde meşale tutan ikiz figürler Cautes ve Cautopates. Bazen güneş tanrısı Sol ve ay tanrıçası Luna da yukarıda resmedilir. Tüm bu unsurlar tesadüf değildir. Araştırmacıların büyük kısmı Tauroktonie'nin kozmolojik bir anlatı olduğunu düşünür. Boğa, evrenin yaratıcı gücünü, onun ölümü ise bu gücün evrene saçılmasını temsil eder. Boğanın kanı doğanın bereketini ve yaşamın döngüsünü besleyen kaynaktır. Yani Mitras boğayı öldürerek aslında yok etmiyor. Aksine evrenin sürekliliğini sağlayacak olan yaşamı ortaya çıkarıyor. Burada dikkat çekici olan şey bu sahnenin hiçbir yazılı kutsal metinle desteklenmemiş olmasıdır. Mitras kültü yazılı bir teolojiye sahip değildir. İnananlar için öğreti duvarlardaki resimlerde, rölyeflerde ve ritüel sahnelerinde gizlidir. Tauroctony de bu gizli öğretiyi taşıyan en temel sembol olmuştur. Yorumlar farklılık gösterir. Kimi araştırmacılar boğanın gökyüzündeki boğa burcunu temsil ettiğini, sahnenin aslında bir yıldız haritası olduğunu da öne sürer. Kimileri ise bunu doğrudan bir kurban mitolojisi olarak görür. Ne olursa olsun boğa katli sahnesi Mitras kültünün bütün kimliğini özetleyen merkezi ikonografidir. Bu sahne neden özellikle askerler ve gladyatörler için bu kadar anlamlıydı? Çünkü onların dünyasında ölüm ve yaşam birbirine sıkı sıkıya bağlıydı. Arenada hayatta kalmak için bir başkasının kanını dökmek gerekiyordu. Savaş meydanında imparatorluğun sınırlarını korumak için kan dökmek kaçınılmazdı. Mitras'ın boğayı kurban edişi tam da bu deneyimin kutsal bir yansımasıydı. Onlar için kan yalnızca şiddetin değil, aynı zamanda yenilenmenin ve zaferin işaretiydi. Bu yüzden Tauroctony sahnesi sıradan bir dini tasvir değil, aynı zamanda askeri hayatın ve savaşçı etosunun kutsanmasıydı. Etos kelimesini kullandık. Daha önce anlatmıştık, yine söyleyelim ne olduğunu. Etos bir toplum ya da bir kişinin geleneksel anlamdaki eğilimi ve duruşudur. Yani bir topluluğu, ulusu veya ideolojiyi karakterize eden yol gösterici inançları veya idealleri ve dikkatle tutku arasındaki dengeyi tanımlamak için kullanılan karakter anlamına gelen Yunanca bir kelimedir. Şimdi konumuza devam edelim. Boğa katli sahnesinde Mitras hiçbir zaman acımasız bir cellat gibi gösterilmez. Yüzündeki ifade sakin, hatta dingindir. Bu kurbanın kaos içinde değil, kozmik bir düzen içinde gerçekleştiğini gösterir.
Mithras düzenin ve adaletin temsilcisidir. Onun elinde ölüm bile bir başlangıçtır. Bu sahneyle inananlara verilen mesaj açıktır. Kan yaşamın kaynağıdır. Kurban kurtuluşun yoludur. Mitraeum'un karanlık duvarları arasında bu sahneye bakan bir inanan yalnızca bir tanrının kahramanlığını görmez. Aynı zamanda kendi hayatının da bir parçasını orada bulur. Savaşı, kanı, ölümü ve yeniden doğuşu. İşte bu yüzden Tauroctony Mithras kültünün ayinsel kalbi oldu ve bu kalp inananların sıradan erkekler olmaktan çıktığı, gizli bir kardeşliğe kabul edildikleri inisiyasyon süreciyle daha da anlam kazandı. Bu kültün çarpıcı yanlarından biri içine kabul edilen kişilere sunduğu inisiyasyon süreciydi. Bu süreç sıradan bir erkekle Mithras'ın gizemlerine adanmış bir mürit arasındaki sınırı belirliyordu. Her yeni üye boğa sahnesiyle süslenmiş dar bir tapınağa girerken aslında sadece bir ibadethaneye değil, 7 basamaklı bir yolculuğa adım atıyordu. Bu basamaklar Mithras'a giden gizli yolun evreleriydi. Her derece bir sembolle ve bir sınavla anılıyordu. İlk aşamada inisiyeler Corax yani kuzgun adını alırlardı. Bu aşama Mithras'a girişin ilk kapısıydı. Kuzgun ruhun yeniden doğuşunu ve yeni bir hayata adım atmayı simgeliyordu. The Crow filmini hatırlayın. Ardından Nifus yani damat aşaması gelirdi. Burada mürit Mithras'la sembolik bir evlilik yaparak ona bağlanırdı. Üçüncü derece Miles yani askerdi. Burada inisiyeler savaşın, disiplinin ve sadakatin sınavından geçerdi. Mithras kültünün askerler arasında popüler olmasının bir nedeni de bu aşamadır. Kültün ritüel yapısı doğrudan askeri kimlikle örtüşüyordu. Sonraki basamaklar daha sembolikti. Leo yani aslan aşamasında ateş ve cesaretin sınavı vardı. Aslan hem güç hem de kutsal enerjinin sembolüydü. Ardından Perses yani Pers derecesine geçilirdi. Bu aşama kültün doğu kökenlerine bir göndermeydi ve inisiyelerin kozmik bilgeliğe adım atmasını temsil ediyordu. Altıncı basamak Heliodromus yani güneş koşucusu. Burada mürit kozmik döngülerle ilişkilendirilirdi. Güneşin hareketini takip eden, onunla birlikte yol alan bir figüre dönüşürdü. Son olarak 7. derece Pater yani babaya ulaşılırdı. Bu derece en yüksek aşamaydı. Burada inisiye hem cemaatin lideri hem de Mithras'ın dünyadaki temsilcisi sayılırdı. Bu 7 derece yalnızca bir hiyerarşiden ibaret değildi. Her biri katılımcının hem ruhsal hem de toplumsal dönüşümünü simgeliyordu. İnisiye olan kişi bir kardeşliğin parçası olurken aynı zamanda evrensel bir yolculuğun da katılımcısı haline geliyordu. Mitraeum'daki ritüeller bazen sembolik maskeler, bazen gizemli sınavlarla gerçekleşirdi. Ateşin, suyun ya da karanlığın kullanıldığı bu ritüellerde inisiyeler kendi sınırlarını aşmak zorundaydı. Böylece cemaatin sırlarına layık olduklarını da kanıtlıyorlardı. Bu sistemin bir başka yönü başından beri söylediğimiz örgütlü kardeşlik cemaati hissiydi.
Roma dünyasında farklı gizem dinleri vardı. Isis, Kibele, Dionysos gibi tanrılara adanmış gizli tarikatlar vardı. Fakat Mithras kültü 7 dereceli yapısıyla çok daha kapalı, çok daha disiplinli ve çok daha askeri bir kimlik taşıyordu. Bu nedenle özellikle lejyonerler için cazipti. Çünkü Mithras'a kabul edilmek yalnızca dini bir yolculuk değil, aynı zamanda yeni bir kardeşlik yemini de etmekti. İnisiyasyon derecelerinin en yüksek basamağı olan Pater unvanı cemaatin içinde gerçek bir otoriteyi temsil ediyordu. Bu Mitraium'un lideri olan Pater, üyelerin rehberi, öğretiyi aktaran kişi ve ritüellerin başkanıydı. İnananlar ona saygıyla yaklaşır, onun sözünü neredeyse kutsal kabul ederdi. Böylece Mithras kültü bir yandan mistik bir yolculuk sunarken diğer yandan çok güçlü bir hiyerarşik düzen kurmuş oluyordu. Bütün bu dereceler ve ritüeller Mithras kültünü yalnızca gizemli değil, aynı zamanda büyüleyici bir cemaat haline getirdi. Fakat Mithras'ın 7 dereceli yolculuğu sadece yeraltı tapınaklarında kalmadı, gökyüzüne de uzandı. Çünkü Mithras sadece savaşçıların değil, aynı zamanda kozmik düzenin de tanrısıydı. Onun hikayesi güneşin döngüsüyle gökyüzünün ışıklarıyla iç içe geçti ve bu bizi Mithras'ın Roma'nın en güçlü göksel tanrılarından biriyle kurduğu ilişkiye götürüyor artık. Güneş tanrısı Sol'le dostluğuna. Mithras kültünün görsel dünyasına baktığımızda boğa katli sahnesinden sonra en sık karşılaşılan motiflerden biri Mithras'ın güneş tanrısı Sol'le yan yana resmedilmesidir. Çoğu Mitraeum'un duvarlarında boğayı öldüren genç tanrı bir ziyafet sofrasında güneşin tacını taşıyan Sol'le birlikte oturur. Bu sahne sıradan bir dostluk tasviri değildir. Roma dünyasında çok derin anlamları olan bir kozmik birlikteliği simgeler. Sol, yani güneş tanrısı, Roma'da özellikle Sol Invictus yani yenilmez güneş olarak biliniyordu. Bu unvan imparatorluk ideolojisinin bir parçasıydı. Çünkü güneş her sabah karanlığı yenerek doğar, asla yok edilemezdi. Roma imparatorları da kendilerini bu yenilmez güneşin temsilcisi olarak görmeyi severdi. Mithras'ın Sol'le aynı sofrada oturması kültün bu büyük ideolojik güce bağlandığını gösterir. Mithras yalnızca askerlerin gizli dostu değil, aynı zamanda evrenin ışığıyla bütünleşen bir tanrı haline gelir. Mithras ve Sol arasındaki bu birliktelik kimi sahnelerde bir zafer arabasıyla da betimlenir. Mithras güneş tanrısının arabasına biner. Gökyüzünde onunla birlikte yol alır. Bu sıradan bir mitolojik sahne değil, aynı zamanda bir mesajdır. Mithras'ın gücü yalnızca yer altındaki tapınaklarla sınırlı değildir. Gökyüzüne, kozmik düzene kadar yükselir. Onun yolculuğu evrenseldir. Araştırmacılar bu sahnenin farklı yorumlarını yapar. Kimileri Mithras'ın Sol'den üstün olduğunu ve boğa kurbanıyla aslında güneşin de enerjisini ortaya çıkardığını savunur. Kimileri ise bu dostluğun iki tanrının birlikte evreni yönettiğini simgelediğini söyler. Hangi yorum doğru olursa olsun ortada açık bir gerçek vardır. Mithras kültü Roma'nın kozmik düzen arayışına yanıt veren bir inançtır. Güneşin doğuşu, batışı, yıldızların hareketi, evrenin gizli düzeni. Bunların hepsi Mitras'ın gizemlerinde sembolik bir karşılık bulur. Burada bir parantez de açmak gerekir. Roma'da 3. yüzyılda özellikle İmparator Aurelian döneminde Sol Invictus resmi bir devlet dini haline getirildi. Bu gelişme Mithras kültünü daha da güçlendirmiş olabilir. Çünkü zaten güneşle ilişkilendirilmiş bir tanrı olan Mithras böylece imparatorluk ideolojisiyle aynı çizgide görünmeye başlanmıştır. Askerlerin ve elit çevrelerinin ilgisi de bu dönemde daha da artmış olabilir. Tabii bu bir varsayım. Mitras'la Sol'ün birlikteliği aynı zamanda inananlara güçlü bir kurtuluş umudu da sunuyordu. Çünkü güneşin döngüsü her zaman yeniden doğuşu işaret ederdi. Karanlık ne kadar uzun sürerse sürsün her gecenin bir sabahı vardı. Mithras da bu döngünün bir parçası olarak görülüyordu. Karanlığı boğan, ışığı taşıyan, kurtuluşu getiren güç. Böylece Mithras tüm kozmik düzenin kurtarıcısı haline geldi. Lakin bu kozmik kurtarıcı Roma'da yalnız değildi. Aynı dönemde yükselişe geçen bir başka inanç sistemi daha vardı. Hristiyanlık ve bu yeni dinin merkezinde de bir kurtarıcı figürü İsa Mesih bulunuyordu. Mitras'la İsa arasındaki bu paralellik Roma dünyasında büyük bir gerilime ve rekabete yol açtı. Roma İmparatorluğu'nun dini manzarasına 2. ve 3. yüzyıllar özelinde baktığımızda aynı anda birden fazla kurtarıcı figürünün yükseldiğini görürüz. Bir yanda gizli tapınaklarda Mitras'a tapan askerler ve gladyatörler, diğer yanda yoksullar, köleler ve kent halkı arasında hızla yayılan Hristiyanlık. İki inanç sistemi arasındaki paralellikler o kadar dikkat çekicidir ki bazı tarihçiler Mithras kültünü Hristiyanlığın en ciddi rakibi olarak görür. Benzerliklerin başında her iki inançta da merkezde bir kurtarıcı figürünün yer alması gelir. Mithras boğayı kurban ederek evreni yeniden doğuran kahramandır. İsa ise kendi bedenini kurban ederek insanlığı kurtaran figürdür. İkisi de bir tür kan aracılığıyla kurtuluş öğretisi taşır. Yine her ikisinde de sembolik bir yemek vardır. Mitrayumlardaki uzun taş banklarda inananlar birlikte yemek yer, ekmek ve şarapla sembolik bir ziyafet gerçekleştirirlerdi. Hristiyanlıkta ise İsa'nın son akşam yemeği, ekmek ve şarabın onun bedenini ve kanını temsil etmesi bu ritüele benzer bir anlam taşır. Bir diğer paralellik doğum sahnelerinde karşımıza çıkar. Mithras genellikle bir mağaradan doğarken betimlenir. Hristiyanlıkta da İsa'nın doğumu özellikle sonraki geleneklerde mağara ya da ahır sahnesiyle özdeşleştirilir. Her iki anlatıda da sıradan bir mekan kutsal bir doğuşun sahnesi haline gelir. Elbette benzerlikler kadar farklar da vardı. Mithras kültü kapalı, sadece erkeklere açık bir tarikattı. Hristiyanlıksa herkesi davet eden, kadınları, köleleri, yoksulları kapsayan evrensel bir inanç olarak yayıldı. Mitras'ın gizli yapısı ona bir çekicilik katmış olsa da geniş kitlelere ulaşmasını engelledi. Hristiyanlıksa tam tersini, halka açık mesajıyla daha geniş bir taban buldu. Bu nedenle 4. yüzyılda imparatorluğun resmi dini olmayı başardı. Araştırmacılar Hristiyanlığın bazı sembollerinin Mithras kültünden etkilenmiş olabileceğini söyler. Özellikle Noel'in tarihi, yani 25 Aralık, Sol Invictus'un kutlandığı gündü. Bugün güneşin yeniden doğuşunu simgelerdi. Daha sonra ise İsa'nın doğum günü de aynı tarihe denk getirildi. Bu tür benzerlikler iki inanç arasında doğrudan bir rekabet olduğunu gösteriyor. Ancak asıl belirleyici olan şey toplumsal taban oldu. Mithras kültü kapalı yapısı sebebiyle nüfusunu artıramazken evrensel bir mesaj sunan Hristiyanlık 4. yüzyılda resmi din haline geldi. Mithras kültü yasaklandı ve tapınakları birer birer kapatıldı. Bu rekabetin sonucu Mithras kültü için yok oluştu. Fakat onun yer altındaki izleri, boğa rölyefleri, inisiyasyon sahneleri ve tapınak kalıntıları hala bize Roma'da bir zamanlar iki kurtarıcı figürün yan yana var olduğunu hatırlatıyor. Ve Mithras'ın kayboluşu bizi hikayemizin son bölümüne, yani bu gizemli kültün nasıl ortadan kaldırıldığına götürüyor. Kültün yükselişi Roma İmparatorluğu'nun en ihtişamlı yüzyıllarına denk gelmişti. Fakat aynı zamanda düşüşü de hızlı ve keskin oldu. 4. yüzyılda İmparator Konstantin'in Hristiyanlığı himaye etmesi ve kısa süre sonra Theodosius'un pagan ibadetlerini yasaklaması Mithras'ın gizemlerini gölgelerin ardına iten süreçti. Bir zamanlar lejyonların kalbinde yaşayan bu inanç birkaç on yıl içinde yeraltı tapınaklarının karanlığına hapsoldu. Arkeolojik bulgular bize bu çöküşün izlerini gösteriyor. Birçok Mitroium'un girişleri kapatılmış, boğa rölyefleri parçalanmış, Mithras figürleri tahrip edilmiştir. Bazı tapınaklar Hristiyan şapellerine dönüştürülmüş, bazılarının üzerine kiliseler inşa edilmiştir. Bu yalnızca fiziksel bir yıkım değil, aynı zamanda sembolik bir zaferdi. Yeni dinin eski rakibine karşı ilan ettiği üstünlük. Mithras artık Roma'nın resmi hafızasında yer bulamıyor. Adı bile giderek unutuluyordu. Mithras kültünün bu kadar hızlı kaybolmasının birkaç sebebi var. Öncelikle kültün kapalı yapısı. Onun en büyük zayıflığıydı. Defalarca söyledik, sadece erkeklere ve çoğunlukla askerlere hitap eden inanç geniş halk kitlelerine yayılamadı. Hristiyanlıksa evrensel bir davet sunuyor, kadınları, köleleri, yoksulları kucaklıyordu. İkincisi, Mithras kültü yazılı bir kutsal kitaba sahip değildi. Öğreti tapınakların duvarlarındaki sembollerle, ritüellerin içindeki sırlarla aktarılıyordu. Bu sözlü ve sembolik aktarım devlet tarafından yasaklandığında hızla silindi. Hristiyanlıksa İncil'in metinleriyle kendini kurumsallaştırabildi. Bir başka önemli etken imparatorluk politikası ki bence en önemlisi. Roma'nın resmi desteğini arkasına alan Hristiyanlık kısa sürede siyasi ve toplumsal gücünü pekiştirdi. Mithras kültü ise gizlilikten çıkamadığı için bu yarışta kaybetmeye zaten mahkumdu. Askeri çevrelerde bile Hristiyanlığın kabul görmeye başlaması Mithras'ın son kalesini de düşürdü.
Yine de Mithras kültü tamamen yok olmadı. Onun sembolleri ve ritüelleri sonraki yüzyıllarda farklı biçimlerde hatırlanmaya devam etti. Boğa kurbanı sahnesi bazı yorumculara göre Avrupa'daki şövalye geleneklerinde ve gizli kardeşlik örgütlerinde yankı buldu. 19. ve 20. yüzyılda ise Mithras yeniden keşfedildi. Arkeologların bulduğu tapınaklar, tarihçilerin yaptığı karşılaştırmalar ve modern gizemcilerin ilgisi sayesinde adı tekrar gündeme geldi. Bugün bile Mithras'ın sırları tam olarak çözülebilmiş değil. Tauroktoninin anlamı, inisiyasyon derecelerinin gerçek sınavları ya da tapınaklarda yapılan ayinlerin ayrıntıları hala tartışılıyor. Mithras'ın kayboluşu bize tarihte ne kadar güçlü olursa olsun her inancın zamanın akışı içinde yok olabileceğini hatırlatıyor. Roma'nın bir döneminde askerlerin ruhunu birleştiren, onları savaşın ortasında ayakta tutan bu gizemli tanrı sonunda tarihin sessiz sayfalarına karıştı. Ama yer altındaki tapınakların karanlık taş duvarlarında bir şeyler fısıldanıyor gibi. Sanki Mithras'ın boğayı öldürürken göğe çevirdiği bakışı hala bize ulaşıyor. Ve işte tam burada Mithras kültünün gölgelerden silinmesinin ardından geriye kalan tek şey onun bize bıraktığı soru. Kurtarıcıya olan ihtiyaç Roma'da askerlerin kalbinde nasıl bir boşluk dolduruyordu? Ve bugün binlerce yıl sonra bu boşluk bize ne anlatıyor? Mithras kültü bugün artık yaşamıyor olabilir ama onun izleri bize Roma dünyasının ruhunu anlamak için eşsiz bir pencere açıyor öncelikle. Çünkü bu kült sıradan bir inanç sisteminden öte askerlerin ve savaşçıların zihninde bir tür sığınak işlevi görüyordu. Roma'nın sınırlarında ölümle burun buruna yaşayan bir lejyoner için Mithras yalnızca bir tanrı değil, aynı zamanda bir yoldaştı. Gladyatörler içinse Mithras arenanın acımasız gerçekliğiyle baş edebilmenin sembolüydü. Onu bu kadar özel kılan da işte bu kişisel ve toplumsal aidiyet duygusuydu. Mithras'ın hikayesi yalnızca geçmişte kalmış bir anlatı değil bu yüzden. Bugün de gizli toplulukların, kardeşlik örgütlerinin ya da alternatif inançların cazibesi bize aynı şeyi hatırlatıyor. İnsan yalnızca bireysel kurtuluş değil, aynı zamanda ortak bir sır, ortak bir aidiyet arar. Mithras'ın yeraltı tapınaklarında toplanan askerler aslında bu evrensel ihtiyacın antik bir örneğiydi. Onların taş duvarların arasında fısıldadıkları dualar bugün hala insanların gizem ve aidiyet arayışında yankılanıyor. Mithras kültürünün en büyük paradokslarından biri de tam da burada başlıyor. Bu dinin gizli yapısı ve yazılı kaynak bırakmamış olması onu modern çağda türlü türlü spekülasyonların merkezine yerleştirdi. Kimi komplocular Hristiyanlığın tüm sembollerinin aslında Mithras'tan kopyalandığını iddia etti. Daha uç söylemlerse Vatikan'ın kökeninde Mithras ayinlerinin bulunduğunu ya da Masonik ritüellerin Mithras kültünden türediğini öne sürdü. Hatta işin içine uzaylıları ve kayıp uygarlıkları katanlar bile oldu. Elimizdeki arkeolojik veriler böyle iddiaları desteklemiyor. Fakat Mitras'ın doğası gereği gizli kalmış oluşu bu tür söylentilere zemin hazırladı. Belki de bu yüzden Mitras tarihsel bir inanç olmanın ötesinde hala gizemini koruyan bir arketip olarak algılanıyor. Mithras kültü ayrıca bize kurtarıcı figürlerin nasıl farklı toplumlarda yeniden doğabildiğini de gösteriyor. Pers mitolojisinde antlaşmaların kefili olan Mitra, Roma'da boğa öldüren kahramana dönüştü. Aynı dönemde Hristiyanlıkta kendi kurtarıcı figürünü ortaya koydu. İnsanlık tarihi boyunca farklı kültürler hep aynı ihtiyacı farklı sembollerle karşıladı. Düzenin kaosun önüne geçmesini, yaşamın ölümden doğmasını, ışığın karanlığı yenmesini. Mithras da bu arketipsel hikayenin Roma'daki adıydı. Bugün Mithras tapınaklarının taş duvarları sessiz ama o sessizlik tarihin unuttuğu bir tanrıya değil, insanın hiç bitmeyen arayışına da işaret ediyor. Çünkü biz hala binlerce yıl sonra bile kendimize şu soruyu soruyoruz. Gerçek kurtarıcı kim? Mitras mı, İsa mı, yoksa kendimiz mi? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.